Sizlerle bir araya geldik. Toplantı bitmediği için söyleyecek şeylerimiz sınırlı. Sadece şu kadarını söyleyebilirim. Büyük ölçüde paydaşlarımızın yaptığı çalışmalar tamamlandı. O tamamlanan çalışmalar ışığında Yüksek İstişare Kurulumuz son revizyonları ve rötuşları yapmak üzere bir araya geldi. Bir bütüncül perspektif ortaya koymaya gayret ediyor Yüksek İstişare Kurulu ve son gözden kaçan veya ihmal edilen veya eksik bırakılan hususlar varsa onları tamamlamaya gayret ediyor. Özetle büyük ölçüde %70-80 herhalde bitti. Son kalan etapta da metnin son haline kavuşturulmasına gayret edilecek. Bu metinden kastım giriş bölümü. Yani işçilerin, çiftçilerin, sanayicilerin, tüccarların, esnafların aldıkları ilke ve kararların önünde daha bu alınan kararların çerçevesini ortaya koyan bir giriş bölümü yer alacak. O giriş bölümünün son haline getirilmesine çalışılıyor şu anda. Bu çalışma herhalde bir iki saat içinde bitmiş olacak ve ondan sonra da yarın varsa çiftçilerin, işçilerin, sanayicilerin, tüccarların, esnafların ve aralarında uzlaşamadıkları hususlar, onlar üzerinde bir kez daha müzakere etme fırsatı yaratmak istiyoruz. Ve nihayet 21'inde de o son haline getirilmiş metinleri paydaşlarımızın, tüm delegelerimizin hazır bulunacağı bir ortamda oylarına sunacağız ve oylamayla da son neticeyi alacağız. Akşam Millet İttifakı'nın genel başkanları misafirimiz olacak ve İktisat Kongresi, 2. Yüzyıl İktisat Kongresi çerçevesinde onların yapacağı